Alibaba öyle bir yapay zeka çıkardı ki dropshipping'i inanılmaz derecede kolaylaştırdı. on dakika içerisinde neredeyse yüzlerce algoritmada satan ürünleri bulduk. Bu video içerisinde sana bu ürünleri nasıl bulacağını, bu ürünlerin ne kadar para kazandırdığını, bu ürünleri dünyanın her yerinde hangi otomatik yapay zeka sistemleri, hangi platformlardan listelemen gerektiğini ve her şeyden de önemlisi hangi platformda satış yapman gerektiğini sana adım adım göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra artık halihazırda tüm dünyaya satışlarını yapan stoksuz dükkanını kurmuş olacaksın. Herkese selam arkadaşlar. Bu video içerisinde anlattığım genellikle benim kendi dükkanlarımda uyguladığım biraz complicate, biraz karışık ama bunu mümkün mertebe bütün kimsenin görmediği fırsatları size göstererek kendi mağazanızda nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hiç lafı uzatmayalım. Direkt konuya girelim. Bu videoda şimdi akıyor Alibaba'nın çıkartmış olduğu yapay zeka ne yapıyor? Ürün araştırma süreci artık tarih oldu. Yok işte şu numarayı bul, bu satıyor mu? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Akıyor da direkt sistemde Agent Mode var. Agent Mode'u açıyoruz. Günlük üç tane kredi veriyor. Hepsinin bütün anlattığım her şeyin linkini açıklamalarda mevcut. Yoksa da yorumda lütfen yazın. Ben linkini uzat, e, sizlere ileteyim. Şimdi burada diyor ki mesela benim ürünümü fotoğraftan bulabilir misin? Ürün araştırabilir misin? Ticareti araştırabilir misin? Bu ürünü nasıl daha iyi araştırılabilir? İşte genellikle hayatı kolaylaştıracak yazılımlar vesaire vesaire. En çok satan ürünler. Biz burada buna odaklanalım. View Result bölümüne tıklıyoruz. Burada diyor ki direkt sistem give me the way make pen the best seller. Bana diyor yani şurada şunu diyoruz. En uygun e, kalem satabileceğim kalemler. Siz kalemi değiştirebilirsiniz. Bana şu an trendde olan en çok satan ürünler de diyebilirsiniz. Soon. Şimdi ben size bir prompt vereceğim. Bu prompt olayları çok farklı bir boyuta getirecek arkadaşlar. Bu prompta ulaşmak isteyenlere de nasıl ulaşacağını da birazdan göstereceğim. Şimdi burada algoritmada Alibaba'da sizin gibi binlerce, on binlerce eBay satıcısı, Amazon satıcısı, Shopify satıcısının ne sattığını Alibaba'nın datasından şu an analiz etmemizi istiyor. Ben Start Now diyorum. Şimdi hani biliyorduk eskiden nasıl yapıyorduk? İşte şuraya gidiyorduk, onun iş yapıyorduk, daraltıyorduk. Bunlar hala çalışan versiyonlar ama saniyeler içerisinde yapay zeka size canlı datayı çıkartıp yapıyor ve bunu Alibaba datasından çıkardığı için de inanılmaz derecede olaylar atladı. Biz şimdi ilk aşamada ne yapıyoruz? Bu birinci aşama. Beş aşamada sizin dükkanınızın kurmanızı sağlayacağım. Belki ilk satışımızı bile bu videoda yaparız. Şimdi arkadaşlar ilk önce datamızı çıkartıyor. Hangi kategoride ürün satacağız? Bu çok önemli. Yani satmamız gereken ürün nedir? Bu şu an markette araştırılıyor. Güzellik ve burada kişisel gelişim, İşte Consumer Behavior Skincare, yani cilt malzemeleri yazıyor. Ee, bakım kategorisine odaklandı bu ay için arkadaşlar. Benim şu an gördüğüm. Bak onu da niş yaptı ve makyaj malzemelerine doğru gitti. Çünkü bakın şunu anlamamız lazım. Arkadaşlar ne yazık ki gerçekçi olalım. İngiltere dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. Bence de birincisi. Ve İngiltere'deki yaşayan kadınların yüzde sekseni benim en azından tanıdığım hepsi istediği her şeyi alabilecek kadar fazlasıyla parası var. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. İngiltere'deki kadınların yapmış olduğu kendilerine harcamayı dünyadaki hiçbir kadın yapmıyor. Tabii ki elbet hepsi harcıyordu. Şimdi ben benim ne kadar harcadığımı sen biliyor musun? Olay bu değil arkadaşlar. Mesela burada bir parfüme yüz pound çok rahat verebilirken Türkiye'de belki bunu sadece yüz insandan belirli bir ekonomik seviyede olanlar verebilir. Ama burada lüks değil bunlar. Bunlar sadece zaruri bir ihtiyaç gibi görülüyor. Türkiye'de lüks olarak görülüyor ya da farklı ülkelerde, bu tarz ülkelerde, ama burada çok rahat alabiliyoruz. O yüzden e, çünkü örnek veriyorum kadının, e, kişinin daha doğrusu, yani özellikle makyaj malzemesine uğraşan aylık olarak geliri on bin pound ve yüz pound bir parfüme vermiş, işte örnek veriyorum yirmi pound bir makyaj malzemesine vermiş. O onun için o kadar değil. Ve şu an algoritmada arkadaşlar en çok satan ürünler karşımıza çıktı. Şu an bana diyor bu ay içerisinde en çok satan güzellik ve kişisel gelişim sektörüne odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Bakın sağ tarafta da ürünlerin ne kadar e, bir fiyat bareminde olduğunu, satış temposunu, ortalama review skorlarını ve linklerine kadar veriyor. Yani şaka gibi. Ama bakın şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben burada size bir prompt hazırladım. Ee, burada e, çok detaylı bir şekilde neyi nasıl yapacağını göstereceğim. Ben bunu tıklıyorum. Bu promptu kopyalıyorum ve bu prompta, hatta bunu buraya yapıştıralım arkadaşlar. Bakın bana burada verdi. Şimdi şöyle, bu promptu buraya yapıştırmamız lazım ee, ve bütün her şeyini yazmış bize. İnanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Hani hangi ürünü satacağımızı, hangi ürünü burada ee, bütün sonuçları aldık. Yani şu an odaklanmamız gereken ürünü bir nokta atışı bulabiliriz. Şimdi burada normalde arkadaşlar şuraya vereceğiz. Bize çıkardı ürünü. Eğer siz daha detaylı sonuç almak isterseniz bu ürünlerden, bakın ürünlerin fotoğrafına kadar bize çıkardı. Şunu buraya try similar as, şunu C T R L C buraya geliyoruz. Tamam. Şunu da yapıştıralım ve şimdi olay olayımıza odaklanalım. Arkadaşlar bulmuş olduğumuz ürün, burada satmamız gereken hangi ürün? üç tane Amazon'da trend olan ürünü verdi bize. Bakalım ürün bu. Amazon'da gerçekten bu ürün satıyor mu? Bayağı bir güzel gidiyor. Bakın ürün burada. Farklı şeyler var. Bu aşama çok önemli. Bu işin yüzde doksanı ürün araştırma. Arkadaşlar buna çok dikkat edin. Bunları okuyun lütfen. Ve ürünlerin hepsini burada görselini verdi. Ben şimdi video uzun olmasın diye çok uzatmayacağım ama şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar.
Amazon'da bu ürünü gerçekten bulmak istiyorum. Buraya yazıyorum Amazon U K. Gerçekten satıyor mu? Onu öğrenmem lazım. Yani direkt şuradan bir tanesine tıklayabiliriz. Peki burada hep affiliate şeyler çıkıyor. Şöyle yapalım. Amazon nokta com nokta U K buraya geliyorum ve bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu ürün şu an genel olarak baktığımızda satıyor. Şimdi aşama iki. Burada yazan bilgilere ben güvenmek isterim. Tabii ki burada zaten doğru genel olarak kendi datalarındaki bilgileri veriyorlar. Fakat ikinci aşamada ben her şeyden emin olabilmek amaçlı arkadaşlar. Burada yine e, Accio A I kullanabilirim ama ben biraz daha old school'um, yani yıllardan beri bunlarla uğraştığım için kendim emin üzerine emin olmak istiyorum. Çünkü buna para yatıracağız, örnek veriyorum. Bu ürünü almak için mesela yüz tane denemek için ya da diyelim iki dolardan olsa tanesi iki yüz dolarımızı yatıracağız. Ürünü buraya getirmek üç yüz, dört yüz, beş yüz dolar diyelim ya da beş yüz pound. Ben bu ürüne beş yüz e, pound para yatıracağım ve o yüzden buradaki bütün ürünlerin hepsine bilmek istiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Buraya geleceğim. Hemen ikinci aşamada Amazon'da satacaksam bu ürünü Amazon üzerinden çok detaylı bir A M Z Scout'la araştırmasını yapacağım. Burada teşekkürler tekrardan. A M Z Scout bize bütün datayı yapay zeka özelliğiyle çıkartıyor. Ve burada arkadaşlar benim odaklanmam gereken şey şu. Bu ürünü ben tekrardan satabilir miyim? Yani resell yapabilir miyim ve satmak için uygun mu? Şimdi burada mümkün mertebe iki tanesinin yeşil olmasına odaklanacağız arkadaşlar. Eğer kurtarmıyorsa da yeş-, yeşil sarı puanları yüksek olanlara odaklanmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi şu an bütün sayfayı analiz ediyor. Tabii bu ikinci aşamada daha detaylı anlatacağım ama şu an gördüğümüz kadar bütün bu sayfada bizim önümüze çıkan, ee, yok. Ürünün ilk önce en çok tekrardan satılabilme yüksek olanına bakacağım ve buradan da altı toplam rakamları on dört, on dört aynı. Yani L'Oreal satamayacağımıza göre arkadaşlar şu an, e, bu da Garnier, bunu da satamayız. Buna benzer ürünler ama şurada şuna odaklanmamız lazım. Basit bir matematik yapalım arkadaşlar. Şu beşe yedi bu ürün çok güzel gözüküyor. Hemen bu ürüne tıklayacağım ve bu ürün burada karşıma çıktı. Şimdi bilmiyorum marka mı değil mi ama burada neye odaklanmam gerekiyor? Bu ürünün toptancısına. Bu ürünün toptancısına ulaşmak istiyorsam Find on Alibaba diyeceğim ve Alibaba'da ürünü direkt saniyeler içerisinde bulacağım. Peki şunu da merak ediyorum. Bu ürünü ben varsayalım aldım sattım. Ne kadar para kazanabilirim arkadaşlar? Profit Calculator'a geleceğim ve bu ürünün ortalama olarak bana kar marjı karşıma çıkıyor. Eğer ben bu ürünü Alibaba'dan dört dolar gibi ya da beş dolar gibi fiyata alırsam, birazdan onu da göstereceğim. Bu ürünün additional cost, product cost diyelim beş dolara geldiğinde bizim cebimize kalacak para R O S ile beraber net margin, burada her şey çıkıyor Amazon aldığı fee'lere kadar. İkinci aşamada ürünümüzü bulduk. Yani bu ürünü listeleyeceğiz ve nasıl yapacağız? Bu çok önemli. Arkadaşlar Doba A I. Şimdi Doba A I sizin adınıza saniyeler içerisinde dükkanınızı oluşturabilecek mükemmel bir yapay zeka. Yani ben e-ticaret bilmiyorum, yapay zeka bilmiyorum diyorsanız Doba A I tamamen sizin adınıza. Çünkü bulduğumuz bu ürünü şimdi listelemeye başlayacağız arkadaşlar. İlk önce Ürünün hızlı bir şekilde ben toptancısını bulayım. Burada hepsini seçebilirsiniz bu arada. Ayrıyeten e, dosyanın içerisinde Alibaba ile konuşacağınız profesyonel bütün mesajları da ben burada belirttim. Burada toptancı Alibaba yazışmaları diye olması gerekiyor. Bu dosya eğitimin içerisinde, eğer eğitim içerisindeyseniz arkadaşlar lütfen buna ulaştığınıza emin olun. Alibaba konuşması diye geçiyor. Şimdi bu aşamada siz kendiniz kendinize yazabilirsiniz bu arada. Bu da aklınızda olsun. İlla bunu yazacaksınız diye bir şey yok. Ama bu sizin bayağı bir para e, save yapmanızı sağlayacak bir e, template. Buradan toptancısıyla iletişime geçersiniz. Şimdi ürünü bulduk. En güzel satan ürün. Bu ürünle ticarete gireceğiz. Peki. Şimdi Doba A I'nin A I Tool Hub bölümü var. Burada diyor ki saniyeler içerisinde sizin dükkanınızı yapıyor, ürününüze kadar oluşturuyor. Yani e, tek yapmanız gereken bu Doba'yı size hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Doba'ya kayıt oluyorsunuz. Ben linkini tekrardan dediğim gibi vereceğim sizlere. Burada listelemiş olduğunuz ürünleri göreceksiniz dükkanınızda. Ayrıyeten arkadaşlar siparişler geldiği zaman otomatik olarak müşterinize Alibaba'dan ve diğer platformlardan alıp gönderecek. Alibaba'da toplu göndermiyor bu arada. AliExpress gibi platformlardan, Temu gibi çalıştı. Burada bağlamış olduğunuz dükkanlarınız var. Şimdi Shopify, eBay, TikTok Shop ve Wix. Ben size çok özel bir şey söyleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun arkadaşlar. Ve artık ürünlerinizi de listeleyebiliyorsunuz. Burada cüzdan bölümü arkadaşlar. Yapacağınız işlemleri görüyorsunuz. E, bu kadar. Şimdi eğer e, Hub bölümünü kullanabilmek istiyorsanız arkadaşlar direkt buraya tıklıyorsunuz. Sizin için direkt saniyeler içerisinde sistemde ürünleri bulabiliyor. TikTok'ta en çok satanları, Temu'da en çok satanları, en çok yüksek rate alanları, yüksek kar marjı olanları ve yeni gelenler gibi farklı farklı şeyleri size sunacak. Hızlı bir şekilde Amerika'ya gönderen Amazon'dan seçilenler. Şimdi burada diyelim biz güzellik kategorisinden gidiyoruz. Ben her zaman e, make-up'tan giderim bu sefer mesela. Burada tabii şeyi kayıt olmanız gerekiyor. Çünkü A I ile yaptığı zaman arkadaşlar sizlere özellikler sunuyor ve saniyeler içerisinde beğendiğiniz ürünün Shopify dükkanına kadar kendi kuruyor. Yani bu gerçekten çok ileri bir seviye. Tabii bunu siz de yapabilirsiniz fakat benim burada göstermeye çalıştığım olay bu. Arkadaşlar ürününüzü bulacaksınız. Add to Inventory bölümüne tıklayacaksınız ve Add to Inventory bölümüne tıkladıktan sonra ürününüz listelenecek. Doba bunlardan bir tanesi. İkincisi C J Dropshipping. Arkadaşlar C J'de çok profesyonel bir şekilde çoğu insanın bence bilmediği şey şu. Ee, nasıl anlatayım? Şimdi biliyorsunuz e, çok insan çok ciddi paralar ara depolara para veriyor. Arka tarafta ürünlerini tutacak yer buluyor, ürünü buluyor, işte falanca filanca muhabbet. Bu C J'in tamamen bunu çözmüş olduğu bir sistem. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın ben size göstereyim arkadaşlar. Çok güleceksiniz. Şu an Ara depolara binlerce pound veren insanlar diyecek ki ne, şaka mı yapıyorsun sen? Yok canım, bu da olamaz. Evet, C J bunu yıllardan beri yapıyor. Hatta beş yıl önce Türkiye'deki ilk C J eğitim videosunu ben çektim. Yani ilk onlarla zaten o zaman, e, anlaşmam vardı. Eğitmen olarak onların da platformundaydım ben. E, bilmiyorum videolar duruyor mu hala ama en azından, e, eski onlarla onun kanallarında da yayınlarım var. Bakmak isteyen varsa da oradan da bakabilir. Canlı yayın yapmıştık. Şimdi arkadaşlar C J'de ürünlerinizi buluyorsunuz ya, hangi markette satmak istiyorsanız bu ürünleri C J'nin deposuna gönderebiliyorsunuz buradan alarak. C J'nin mantığı şu: AliExpress, on altı seksen sekiz, Taobao gibi internet sitelerinde bulduğunuz ürünleri daha uygun toptancılarını bularak onların kendi depolarına çekiyor ve böylelikle bu ürünler o depoda geliyor. Sipariş geldiğinde o depodan ürünler sistemden takip numarasıyla çıkıp müşterinize gidiyor. Kolaylığa bakar mısınız? Yani iki bin yirmi altıya girerken artık teknoloji ne boyutta, ee, siz arka tarafta düşünün. Bu toptancı siparişlerinizi takip edebilmeniz için bakmanız gereken yer bu arada aklınızda olsun arkadaşlar. Buradan stoğunuzu kontrol edebilirsiniz. Stokta hangi ürünler var? Gönderilmeyen ürünler ve tekrardan fulfillment statüsünüzü detaylı olarak buradan görebilirsiniz. Peki ben bu ürünleri nasıl depoya çekerim ya da nasıl ürünlerimi listelerim? Şimdi onu göstereceğim. İlk önce yapmamız gereken ilk aşama buradaki etapta bir tane, e, kategori seçmek. Hangi platformda satmayı planlıyorsunuz? Hepsi ağırlıklı dropshipping olacağı için arkadaşlar ürünlerinizi TikTok Shop'ta mı, Shopify'da mı, eBay'de mi ya da farklı bir platformda mı? C J bize hangi platformu sunuyor? İlk önce gelin buna bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde burada Store Product bölümü var. Burada ürünlerinizi listeleyebilmek için bağlamış olduğunuz dükkanlar var. Şimdi Add Searching Connection bölümüne tıkladığınızda, burası olmaması lazım bu arada. Add Searching, evet aynen, bu benim eski siparişlerimi gösterecek. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi ben bir şeyler daha anlatacağım. Hani normalde insanların sizlerden tonlarca para alıp X platformu, Y platformu diye yaptığı şeyleri C J Print on Demand'dan ürün baskısına, hatta kendi ürünlerinize kendi baskınızı yapıştırıp organize, yani, e, trademark demeyelim de buna ne derler tam, e, tasarımınızı direkt e, saniyeler içerisinde işlemlere geçirebilecek bir şey. Çoğu insan bunlar için tonlarca para alıyor. E, benim bildiğim, ben yaptım, e, para almadı ama tabii ürünü alırken ona parasını koyuyor ve öyle alıyorsun. Şimdi C J ile Shopify, TikTok, e, ve burada gördüğünüz neredeyse ki bütün platformlarla işlem yapabiliyorsunuz, şaka gibi arkadaşlar. Yani Etsy'den tutun ve diğer bütün marketleri. Tek yapmanız gereken buradan hangi işlemi ya da hangi dükkanınızı bağlayacaksınız tıklayın. Bakın burada zaten artı bir yaz olarak yazar yanında. Şimdi dükkanınızı bağladıktan sonra sevgili arkadaşlar, e, diyelim Etsy'yi seçtiniz. Çat diye Etsy atacaksınız. Ama ben size kesinlikle TikTok'ta çalışmanızı öneririm. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Dükkanınızı bağladık. Şimdi bu ürünleri nasıl e, dükkanlarımıza listeleyeceğiz? Yani anlatmaya çalıştığım şey, bakın arkadaşlar, burada her şey Etsy'de insanlar bunları yapıp tonlarca para vermeye çalışıyor. Burada halihazırda var zaten.
Örnek veriyorum, kap mı yapacaksınız? İsminizi ya da logonuzu yapıştırın. Etsy dükkanınızı listeleyin ve saniyeler içerisinde ürününüz Etsy içerisinde satışa çıksın. Bu kadar basit. Örnek veriyorum, Christmas geliyor. Buraya güzel bir tane tasarımı yapın. Yapay zeka ile yaptırın. Ürünler direkt satılsın. Kolye mi? Direkt bunu yapın. Tek yapmanız gereken buraya geliyorsunuz. Ürünü tasarımınızı yüklüyorsunuz ya da ne yazılmasını istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Burada ne yazdım tam bilmiyorum. Buradan düzenliyorsunuz ve bu ürünü dükkanınıza listeliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde Shopify, WooCommerce artık nereye yapacaksınız. Burada önemli olan şey tasarımınızı doğru yapmak. Ama siz illa ben kendi tasarımımı yapmak istiyorum derseniz de arkadaşlar Print on Demand'da burada Design Myself bölümü var ya da Buyer Design'ım var. Hangisini seçmek isterseniz. Design'ınız neyse bu tarz ürünleri ben yapmışım, özür dilerim. Aa, çıt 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 çıt. Aşağı doğru iniyoruz. Burada tekrardan arkadaşlar Buyer Design bölümüne geliyoruz. Buyer Design bölümüne geldikten sonra ilk dizaynınızı buradan oluşturabilirsiniz. Tamamen tamamen sizin şeyinize göre kalmış. Peki şimdi Start Design bölümüne tıkladıktan sonra artık örnek veriyorum. Buradaki e, köpek şeyi çıktı karşımıza bunu seçtiğimiz için. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada size'ları, her şeyi mevcut. Bunu mesela nasıl göndereceğini, hangi ülkeye göndereceğini ağırlıklı olarak buradan seçersiniz. Ve her şey tamamsa arkadaşlar dizaynınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Yapmanız gereken bu. Bu kadar basitti. Customize bölümüne geliyorsunuz. Yazılacak şeyleri buraya yazın arkadaşlar ve ürününüz saniyeler içerisinde dükkanınızı listelersin. Tek yapmanız gereken bu. Customize'a basıyoruz. Değiştirmek istediğiniz, logo eklemek istediğiniz, koymak istediğiniz fiyatlar ve aklınıza kalacak her şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Bu kadar basitti. Ama benim size göstermek istediğim arkadaşlar aslında biraz daha hani C J ile de aynısını yapabilirsiniz. AppRoller'la da aynısını yapabilirsiniz. Çünkü çok kişi bana yüzlerce kişi mesaj attı TikTok videosunda. Burada Shopify, TikTok, WooCommerce, eBay, Wix, Etsy ve Amazon gibi dünyanın en büyük satış platformlarını saniyeler içerisinde ürünlerinizi satabileceğiniz bir platform. Bunların hepsi yine otomatik oluyor. Arkadaşlar benim bu anlattığım e, platform şunu yapıyor. İlk önce ne yaptık? Videoyu kısa bir şekilde öz geçelim. En çok satan ürünü Akom A I ile bulduk. İkincisi A M Z Score bu ürünün gerçekten nasıl satıldığını ve Alibaba'daki toptancısını bulduk. Ya da buna benzer toptancılar. Üçüncüsü buradaki süreçte bulduğumuz bu ürünleri hangi platformlar sadece bizim adımıza her şeyi yapabilir onu bulacağız. Yani şu an C J ürünü bulup dükkanımıza yüklediğimiz zaman otomatik olarak sipariş gelince müşteriye gönderecek, takip numarasına koyacak ve her şeyi onlar yapacak. Yani bir nevi Amazon F B A yapanlar varsa nasıl depoya ürünleri gönderiyor, her şeyi Amazon yapıyor ya. İşte bu da aynısı, tek farkı şu. Tüm dünyaya gönderiyor. Ayrıyeten bu ürünleri satın almamıza gerek yok. Hepsi kendi deposunda kalıyor. Satıldığı zaman parasını ödüyoruz ki bu çok ciddi bir para. Yani on bin dolarlık bir ürün yatırıp da satar mı diye dua etmektense e, ürünleri listelerseniz, satarsanız sistem gönderir. Bir tane sadece Amazon'da satmak yerine neden TikTok'ta, eBay'de, Etsy'de, Amazon'da, Facebook Marketplace'te, Shopify'da satıp gelirimizi on katına çıkartmayalım ve her şeyi sistem otomatik olarak yapmasın? Şimdi buradaki soruyu size bırakıyorum. Algoritmada en çok satan yeni gelen ürünlere bakıyorum. Amerika'da satan ürünler, en çok satan ürünler ve print on demand tasarımınızı yapmak istediğiniz ürünler. Dizaynınızı yüklemeniz yeterli. Ben dizayn yapmayı bilmiyorum diyen arkadaşlar, benim size aşağıda vereceğim e, linkte bir ay ücretsiz kullanabileceğiniz yapay zeka sayesinde e, benim bugün canım tasarım yapmak istiyor ve bunu da Etsy platformunda satmak istiyorum ve tasarım yapmasını hiçbir şekilde bilmiyorum. Benim için bu tasarımı hemen burada bir Swiss Service'ın üzerinde oluşturabilir misin? Peki şimdi tasarım yapma sürecini izletmeyeceğim size ama gördüğünüz gibi ekran mavi oldu arkadaşlar. Bakın kontrol onda şu an, hemen başladı yapmaya ama durdurdum çünkü videoyu ben yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyor. Yani anlatmak istediğimi anlayabiliyorsanız artık bir şey bilmenize de gerek yok. Tasarım yapmanıza da gerek yok. Onu bırak, şimdi başladı tasarım yapmaya. Ee, şimdi e, olay bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Yani burada bir şey bilmiyorum diye bir şey yok. Onlar sizin adınıza yedi yirmi dört çalışacak. Şimdi AppRoller kesinlikle tavsiye ederim. Buradan tek yapmanız gereken, burada dükkanınızı bağlıyorsunuz. Burada Add Store bölümüne geliyorsunuz. Benim burada TikTok dükkanım bağlı. Shopify e, ve eBay, Etsy, işte ShipStation, Amazon vesaire gibi platformlarda satıyor. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, burada bulduğunuz bir ürünü Add to Import List bölümüne tıklıyorsunuz. Sonra buradan Home bölümüne geliyorsunuz. Import bölümüne attığınız ürünleri direkt dükkanınıza atmanız gerekiyor. Dropshipping mi yapacaksınız? Print on demand mı? Yani baskı üzerine tasarımı, bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ve şu an bana göre dünyada en çok e, uygun fiyatı alabileceğiniz yerler gösteriyorum ben sizlere. Tabii ki şimdi dersiniz ki ya filanca platformu Türkiye'de bunu yapıyor zaten. Ne gerek var? Ya da işte falanca platformu Amerika'da bunu yapıyor zaten. Fiyatları karşılaştırın. Yorumlar, düşüncelerinizi merak ediyorum. Hani e, dediğime geleceksiniz diye düşünüyorum. Hepsiyle çalışın tabii ki, bu ayrı bir konu ama size bırakıyorum. Tercih sizin. Şimdi AppRoller'da ürünleri basketinize bu şekilde atıyorsunuz. Yani inventory listesine, ama bunlar listelenmiyor şu an. Bizim gidip dashboard'umuzda arkadaşlar ürünleri listelememiz gerekiyor. Bunun için de gideceğiz dashboard'umuza ve ürünleri listelemeye başlayacağız. Burada beğendiğiniz hatta başka ürünler, bunların hepsini de kendi dükkanlarınıza listeleyebilirsiniz. Şimdi product bölümünün altında geldiğimizde import from Ali Product var, bir de import list var. Push to store bölümüne basmamız yeterli. Saniyeler içerisinde dükkanımıza geçecek. Ben bunu satmak istemediğim için şey yapmayacağım şimdi ama burada fiyatlandırma, açıklama ve diğer fotoğraflara da bakmanız gerekiyor. Bu da aklınızda olsun. Mesela diyelim push to store, şu an bu ürün çok satılabilir. Bak uyarı veriyor. Amerika deposundan göndereceğiz. Ben böyle bir ürün istemiyorum. Çünkü on beş güne gelecek diyelim, varsayalım. O yüzden benim hesabıma da zarar verebilir. Bunu istemiyorum. Bu şekilde ürünlerinizi saniyeler içerisinde listeliyoruz. Sonra ne oluyor? Sonra Onlar kendi deposuna ürünü gönderiyor müşteriye. Peki geçelim üçüncü yazılıma arkadaşlar. Avasam. Avasam da çok hızlı bir şekilde ürünlerinizi gönderebileceğiniz bir satış platformu. Yine anlattığım otomatik. Yani bu anlattıklarım hepsi siz arkanıza bakmasanız bile sistemin çalışacağı sistemler. Yani yok manuel ürünle gönder, on beş yirmi gün sonra müşteriye ulaşsın. Yani teknolojinin geliştiği bu zamanda kimse bu kadar böyle geç şey istemiyor. Her şeyi otomatik saniyesinde istiyor. O yüzden ben bu bütün e, bizim çalıştığımız büyük şirketlere ve sizler gibi değerli arkadaşlarımıza bu otomasyon sürecini kuruyoruz. Ondan sonra da sistem onlar için çalışıyor. Arka tarafta satış geldiği zaman da dükkanından alıp e, hesabına gönderiyor. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar Avasam'ın bölümüne geldiğinizde ana sayfasında eBay'de en çok satan şu an ürünleri saniyeler içerisinde bulabilirsiniz. Aynı şekilde diğer platformlar hangi kategoride yapmak istiyorsanız vesaire vesaire ve bunların gördüğünüz gibi diyor ki İngiltere toptancısı, yani İngiltere'de satıyorsanız İngiltere toptancısı, işte Amerika'da satıyorsanız Amerika, işte eBay için en çok satan, Amazon için, TikTok için, Shopify için vesaire gibi ya da top en iyi satan yüz ürün. En iyi satan eBay'deki yüz ürün. Hemen bu ürünü bulduk arkadaşlar. Direkt dükkanımıza atıyoruz. Bu kadar basit ve bu ürünler direkt otomatik olarak geliyor. Peki toptancı kısmını bitirelim. Üçüncü aşamada son olarak hangi platformlarda satmalıyız? Arkadaşlar şimdi her platformun kendine göre bir kuralı var. eBay'de yapmış olduğunuz satışlar parası hesabınıza ortalama olarak her gün düşer. Fakat eski hesaplarda, yeni hesaplarda parası ortalama eBay'in tabii ki kendi kararı, her platformun kendi kararı olacaktır ama ortalama üç ile yedi gün içerisinde para hesabınıza gelir. Diyelim bu ürünü sattınız ve yüz pound para kazandınız. Bunun parası bankanıza benim hesaplarda her gün düşüyor. TikTok'ta ortalama olarak arkadaşlar yaptığınız satışların hesabınıza düşmesi biraz daha fazla zaman alıyor. Ortalama on dört gün ve üzeri oluyor. Bu ne anlama geliyor? Bu şu arkadaşlar, TikTok'ta ürünlerinizi satın. Bence kesinlikle satın. Ya satmıyorsanız da affiliate olarak yapın arkadaşlar. TikTok Shop bölümüne geleceksiniz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken önemli olan şeylerden bir tanesi App Store'a geleceksiniz. App Store'a geldikten sonra burada kullanmak istediğiniz yazılımları buradan da entegre etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, dropshipping yazalım şimdilik buraya. Bakın AutoDS e, ile çalışabilirsiniz TikTok Shop'ta. E, Sub Dropshipping, Sell the Trend ile çalışabilirsiniz. Bununla ilgili videom da var YouTube kanalımda, bakabilirsiniz nasıl yapılacağına ilgili. Avasam ve DSers. Bu beş tane şirketle ancak TikTok Shop'ta e, ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Bence olayları değiştirecek. Yani TikTok'ta ürün satmak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim burada, ufak bir not. Bana yüzlerce mesaj TikTok'ta nasıl hesap açarım diye mesaj attı. Ben de arkadaşlar eğitimin içerisinde gerek TikTok olsun gerek diğer platformlar olsun hepsini paylaştım. Ya bunları adım adım size anlatamam çünkü gerçekten saatler alan hesap açma, şirket oluşturma. Yani bu süreci ben size nasıl bir beş dakika bir mesajla anlatayım? Zaten anlatmışım, neden tekrar anlatayım size? E, çoğu insan yazıyor ben TikTok'ta hesap açamıyorum. Açamazsın çünkü TikTok'ta şirketin olması gerekiyor. Yani e, şirketin varsa da e, senden istedikleri evrakları sunman gerekiyor. TikTok açılması zor ama çok güzel para kazandırabilecek bir iş fırsatlarından bir tanesi. O ödeme on dört günle işte otuz gün gibi bir süre tekabül ediyor. E, Shopify yine benim vermiş olduğum linkten e, üç ay boyunca bir pound denemeyle başlayabilirsiniz. Normalde herhalde aylık otuz pound'a yakın bir para alıyor. yirmi otuz pound gibi fiyatı var. Bunu üç pound'a, yani denemek isteyen üç pound vermek istiyorsa üç ay boyunca ne olacak mı olmayacak mı diye bu verdiğim linkten kayıt olup kendi Shopify dükkanını açabilir. Shopify'da ödemeler ortalama on dört günle otuz gün yine aynı şekilde para hesabınıza gelecek. Hangi altyapıyı bağladığınızı bilmiyorum. Stripe'la mı, işte örnek veriyorum Shopify'ın kendi payout sistemiyle mi vesaire vesaire. Ve son olarak da eğer Amazon'da satıcıysanız arkadaşlar, ben paralarımı genellikle hani aylık çekiyorum. E, hepsi bir seferde gelsin diye sattığım ürünlerde. Ama Amazon genellikle iki haftada bir e, benim paramı gönderiyor. Ama benim hesabım sekiz senenin üzerinde olan bir hesap. Ne demeye çalışıyor? Yani şimdi burada neye odaklanmamız lazım? Hangi platformda satmanız gerekiyor? Arkadaşlar, ticaretiniz yeni başlıyorsanız, hızlı büyütmeye çalışıyorsanız kesinlikle size paranın hızlı gelmesi gerekiyor. O yüzden eBay sizin için en doğru platform ve TikTok Shop'la. Orta seviyedeyseniz ve ticaretiniz ve markanız zaten varsa ve bu platformlarda satıp e-ticaretin ne olduğunu biliyorsanız TikTok Shop sizin için çok daha iyi olacaktır. Ee, işte yüklü paralar verip ürünleri satın alıp bu ürünleri kendi dükkanıma yükleyebilecek bir sermayem var. Ortalama olarak en aşağı cebimde o e, para kısmını da söyleyeyim. İçin ortalama yüz dolarla ya da yüz poundla bin pound'a yakın bir sermaye olması gerekiyor. Bu da içerisinde yazılımlar, e, arka tarafında alacağınız eğitimler, kullanacağınız taktikler, alacağınız ürünlerin e, verilme parası gibi. Yani sıfır sermaye ile başlayın diye bir gerçek yok arkadaşlar. Cebinizde en aşağı bir yüz dolarınızın olması gerekiyor. Tabii bu şu değil. Benim bir tane dükkanım var. Aylık olarak örnek veriyorum on beş bin dolar yapıyor. Onu bin dolarla olmaz tabii ki. Dükkanınız büyüdükçe bu paralar da artıyor tabii ki ama başlangıç olarak yeni ufak siparişlerde eBay'de yapacağınız şey mesela, ama eBay bana diyor ki şu an on milyon poundluk ürün listeleyebilirsin sadece bu dükkanda. Bu birincisi. Domain alsanız, buna üç pound para verseniz, arka tarafta ürünleri gönderseniz, yine Shopify'ın başlangıç arka tarafta da biraz reklam çıksanız bin dolarla beş yüzde de başlayabilirsiniz ama ben biraz daha gerçekçi olayım. bin dolarla arkadaşlar beş bin dolar Shopify'da başlayabilmeniz için yeterli. TikTok Shop'ta e, işler çok kolay, çok daha ucuza geliyor fakat şirket olmanız ve bu şirketin e, sisteme girmeniz gerekiyor. Aksi takdirde TikTok'ta satamazsınız. Ama e, TikTok'ta ürünlerinizi listelemek istiyorsanız bence mükemmel bir şey arkadaşlar. Product bölümüne geliyorsunuz. Buradan direkt mesela sisteme ürünlerinizi atarsınız. Satıldığı zaman da sistem size direkt ürünleri gönderecektir. Olsun daha doğrusu ve direkt sistem e, bunları sizin dükkanınıza yüklüyor. Arkadaşlar ortalama beraber biz açıyoruz ayrıca şirket ama e, bin dolarla iki bin dolar gibi paraya tekabül edecektir. Çünkü arka tarafta bir şirket olmanız gerekiyor. O yüzden e, ve ürünleri alabilecek paranız. Son olarak da Amazon'da da satıcıysanız arkadaşlar yine en aşağı benim Herkese öneririm. Yani o gerçekçi olalım. Shopify, e, e, Amazon'da satıyorsanız bence en aşağı beş bin pound. Bu işi uzun vadede yapacaksanız beş bin pound ve üzeri şekilde bir sermayenizin olması gerekiyor. Yorumlarda affiliate marketing yazdığınızda ya da hangi iş modelini beğendiyseniz onu yazdığınızda bu P D F'in içerisindeki dosyaya, e, ve diğer şeyleri vereceğim ama bu, bu dosya arkadaşlar eğitim içerisinde. Bunlara ulaşmak istiyorsanız çoğu arkadaş zaten bu kanalı izleyen büyük ihtimal eğitimi almış ve eğitimi izleyen kişiler oluyor genellikle. Okyanusi nokta com internet sayfamıza gelin. Orada bütün eğitimlerin içerisinde ben bu verdiğim bütün linkleri de paylaşıyorum. Bu da aklınızda olsun. Sayfa açılırsa tabii ki. Oradan da sizler direkt kayıt olabilirsiniz. Anlattığım her şeyin linklerini açıklamalarda bırakacağım. Ayrıyeten de bunların hepsinin nasıl yapılacağını, kendi işinizi nasıl kuracağınızı, eBay, Amazon, Shopify, Etsy ve aklınıza gelecek bütün platformlarda hangi işlemleri yapabileceğinizle ilgili şeyi paylaştım burada. İstiyorsanız biz sizin için de bunu kurabiliyoruz. Ha, ufak bir not kapatmadan önce, bu ücretsiz eğitim serisinde nasıl her şeyi adım adım eBay'de yapacağınıza dair bilgileri de videolarıyla paylaştım. Buradan da izleyerek işlemleri yapabilirsiniz. Ya da ben bu işi daha profesyonel bir şekilde, daha hızlı bir şekilde ilerleterek istiyorsanız da Okyanusi Premium eğitimleri var. Bu eğitimlerin çoğunun içerisinde örnek veriyorum. Milyoner işte, ee, özel eğitimi var. Milyoner işte en seviye şu an bu benim tarih şeyim yani sanat eseri. Bu eğitimin içerisinde sevgili arkadaşlar yaklaşık yirmi beş tane eğitim var. Yani hepsini bir anda almak yerine teker teker ayrı ayrı. Buradan geldiğiniz zaman bilmiyorum nasıl gösterebilirim sizlere ama bütün hepsi içerisinde yani işte eBay, Amazon, işte aklınıza gelecek bütün platformlar. Buradan da hepsini izlemek isteyen arkadaşlar varsa ayrıyeten izleyebilir. Arkadaşlar beş aşamada sizlere artık e, elimden geldiğince hızlı bir şekilde videoları anlattım. Bu şekilde artık sizler de kendi sisteminizi kurabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.